Hepinize merhaba, fıstıklı baklavalarım benim. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle beraber origami köpek yapıyoruz. Malzemeler: origami kağıdı, göz etiketi, siyah ve pembe kuru kalem. Origami kağıtlarını kırtasiye malzemeleri satan yerlerden temin edebilirsiniz. Origami kağıdınız yoksa herhangi bir kağıdı kare haline getirerek de kullanabilirsiniz. Origami kağıtlarının içerisinden şu şekilde göz etiketleri çıkmıştı. Bu göz etiketlerini yaptığınız origamilerde kullanabilirsiniz. Ayrıca köpeğimizin burnunu ve dilini yapabilmek için de siyah ve pembe kuru kalem kullanacağız. Origami kağıtlarından köpeğimiz için uygun olabilecek bir desen seçelim. Şu beneklilerden birini seçebiliriz. Köpeğimiz Dalmaçyalı gibi olsun. Diğer kağıtları kenara alıyorum. Öncelikle kağıdımızı sivri ucu kendimize dönecek şekilde şöyle bir çevirelim. Daha sonra üstte kalan kısmını aşağı doğru katlıyorum. Uçlarının üst üste gelmesine dikkat edelim, daha düzgün olacaktır. Ve üst taraftan bastırıyorum. Daha sonra yan taraftan köpeğimizin kulağını yapabilmek için aşağı doğru göz kararı bir şekilde katlıyorum ve bastırıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde aşağı doğru katlıyorum. İki kulağı bu şekilde yapmış oluyoruz. Sonrasında köpeğimizin ağız ve burun bölgesini yapmak için aşağıda kalan parçayı göz kararı yukarı şu şekilde katlıyorum ve yine bastırıyorum. Şimdi köpeğimizin gözlerini yapalım. Ben bu göz etiketlerinden şunları seçiyorum. İki tane göz alıp köpeğimizin gözlerini tamamlayalım. Şimdi şu bölüme köpeğimizin burnunu çizelim. Şu şekilde bir burun çizdim. İçini dolduralım, boyuyorum.
Daha sonra aşağı doğru bir çizgi çekiyorum. Yan tarafına şu şekilde benekler yapabilirsiniz. Güzel olacaktır. Aşağı tarafına da köpeğimizin dilini yapacağız. Şu şekilde sarkık bir dil çiziyorum. İsterseniz ortasından bir çizgi de çekebilirsiniz. Şimdi dilini pembeyle boyuyoruz. Bu şekilde köpeğimiz bitti. Farklı origami kağıtları kullanarak gözlerini, burnunu, dilini farklı şekillerde çizerek değişik köpekler elde edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.